Ses. Tamam. Bunun konuyla bir alakası yok. Selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Tayland olacak. Tayland maceramdan bahsedeceğim. Sürekli DM geliyor. İşte abi Tayland'da neler yaptın, nasıl dondurma sattın, nasıl para kazandın vesaire. Bu videoda bunlardan bahsedip konuyu kapatacağım. Aslında kapatmış olmuyorum çünkü yine bir Tayland macerası gelebilir. Ondan da videonun sonunda bahsedeceğim. Öncelikle Tayland'a Ocak 15'te gittim ben. Bu sene 2020'nin Ocağın 15'inde gitmiştim. Gitme maceram şöyle oldu. Yarışmaya hazırlanıyordum. Vücut geliştirme yarışmasına. Almanya'da yapılacak Dennis James turnuvasına hazırlanıyordum. Fakat bu korona muhabbetine yarışmadan vazgeçmek zorunda kalmıştık. Çünkü yarışmalar iptal oldu. Her neyse konuyu dağıtmayalım. Para biriktirmem lazımdı o yarışmaya hazırlanabilmek için. Amcam Tayland'da normalde döner satıyor. Döner tezgahının yanında bir de dondurma tezgahı kuralım dedi. İşletebilir misin falan. Ben tabii hayatımda hiç dondurma satmadım. Hani gittiğimde ilk dondurma çubuğunu, ismini bile bilmiyorum o demirin. Dondurma demiri falan işte her neyse. İlk defa orada elime aldım ve elime alır almaz müşteri gelmişti. Çok komik. Hatta ilk dondurmayı koyarken külahı kırdım falan. Hani çok sıkmış. Dondurmayı kaç kere düşürdüm, satamadım. İnsanlar güldü falan, böyle komik anlar yaşandı orada bayağı. Yani bayağı bilinçsiz bir şekilde oraya dondurma satmaya gittim para kazanabilmek için. Festival 15 gün sürdü. Ben toplam 14 gün çalıştım orada. İlk gittiğimizde işte dondurma tezgahını kurduk. Dondurmaları getirdik. Bu arada orada Maraşlı bir usta bulduk. Dondurmaları Maraşlı ustadan aldık. Yani ta dünyanın bir köşesinde 11.000 kilometre git, Maraşlı usta bul. Bildiğin Türk adam. Ondan dondurma al ve sat. Hani çok ütopik geliyor kulağa ama böyle oldu. Gittik adamdan dondurmalarımızı aldık. İşte tezgahımızı kurduk falan filan. Tezgahı kurduğumuz yer Tayland'ın Suphanburi diye bir ilçesi. İli de olabilir, emin değilim. İliydi galiba. İl mi lan? Suphanburi il mi?
Tayland'a ben gitmedim.
Yani il mi ilçe mi onu bile bilmiyorum. O kadar uzağım konuya. Ya kafamda sadece para kazanabilmek var. Hani oraya gittiğimde neler olabileceğini hiç kestiremiyorum. Sadece odaklanmışım. Hani gideceğim, güzel para kazanacağım falan. Kalabalık bir festival olacak çünkü. Onu biliyoruz. Daha önceden amcam orada döner satmış. Dondurmada satılacağını düşünüyoruz. Gittim, tezgahımızı kurduk. İşte ilk dondurmamızı zor sattık falan. Aradan bir saat geçti. İnsanlar dondurma almıyor. Bana bakıyor. Hani o zamanlar çok iriydim, çok dikkat çekiyordum. Ondan dolayı insanlar bakıyordu. Bir de Taylandlılar kısa boylu, zayıf oluyor genelde. Çekik gözlü arkadaşlar. Bunlar Çinli değil arkadaşlar. Hani her gördüğünüz çekik gözlüye de Çinli muamelesi yapmayın.
Lan ne alaka bu?
<laughs>
Ne alaka oğlum?
O zamandan bayağı mesaj attınız. İşte abi Çin'e gitmişsin, virüs getireceksin, ülkeye dönme falan, bu tarz mesajlar çok aldım. Orası Çin değil, Tayland. Ya Tayland'la sınırlar, yakınlar ama her çekik gözlü de Çin'de değil. Bunda bir hemfikir olalım. Burada Türkiye'de dövdüğünüz falan çekik gözlü arkadaşları. Burada Kırgız arkadaşları falan dövdüğünüz çekik gözlü diye yapmayın böyle şeyler. Hani milliyetçilik duygunuzu biraz bastırın bazı noktalarda. Öyle böyle derken ilk gün bayağı zor geçti benim için. İşte öğlen 12 gibi başladık dondurma satmaya. Gece 12'de bitti. 12 saat boyunca aralıksız dondurma sattım. Sadece yemek yemek için ve tuvalete gitmek için vakit ayırdım. Orası bir de çok sıcak olduğu için sürekli terliyorsun. İlk gün bayağı zorluydu ondan dolayı. Akşam 6-7 gibi inanılmaz yoğunlaştı. Çünkü hava kararmaya başladı ve insanlar akın akın gelmeye başladı. Tabii ilk başta dediğim gibi dondurma satamıyorum çünkü şov yapmayı bilmiyorum. İnsanlar şov bekliyor. Bende sadece görüntü var. Bir de önlük var. Hani kırmızı önlüğümü giydim. Üstümde tişört falan yok. Daha fazla dikkat çekiyor o yüzden. Bayağı biskolata erkeği gibi. Hani Türkiye'de en çok öyle yorum almıştım. Biskolata erkeğine benziyorsun falan. İnsanlar izliyor. Ben onlara bakıyorum. Onlar bana bakıyor falan. Hatta videoları var onların da. Hepsini ekleyeceğim aralara. Gülüyorum, onlar gülüyor. Hani böyle sürekli bir göz teması. Tayca bilmiyoruz. Aynı dili konuşmuyoruz. Bakıyoruz birbirimize ve gülümsüyoruz sadece. Ve insanlar çok sıcakkanlı orada. Yani böyle sürekli gülüyorsun birbirine. Burada Türkiye'de olsa adam döverler, bıçaklarlar. Yani öyle bir şey yok Tayland'da. Daha sonra aradan birkaç saat daha geçti. Artık akın akın sıra olmaya başladı. Herkes dondurma almaya başladı. Ben tabii şovlar yapıyorum falan böyle. Dondurmayı veriyorum. Altından külah çıkıyor falan, böyle sihirbazlık gösterileri ufaktan. Onların hepsini öğrenmiştim sonradan sonradan. İlk gün tabii çok amatörceydi. Dondurmayı verirken peçete yırtıldı falan böyle, hani saçma sapan. Komik anlar yaşadık orada da. Ben kendim de çok eğlendim aslında. Hani çalıştım, eğlendim de. Ya şu an antrenörlük yapıyorum. 5-6 yıldır antrenörlük yapıyorum. Yemin ederim bu işimi sevdiğim kadar dondurma satmayı da o kadar sevdim. Hani hiçbir farkı yok. Tayland'a gidip dondurma satabilecek durumdayım şu an. O psikolojideyim. Aynı oranda seviyorum iki işi de. Falan filan derken akşam 10-11 gibi daha bir kalabalıklaştı. Herkesin elinde telefon, beni videoya çekiyorlar daha ilk gün. Ben daha olayın şokundayım. Hani o kadar ilgi göreceğimi hiç düşünmemiştim. Hiç aklımdan geçmemişti. Herkes videoya çekiyor. İşte Instagram hesabımı soruyorlar, TikTok hesabımı soruyorlar, Facebook hesabımı soruyorlar. Orada daha çok TikTok'ta Facebook kullanıyorlar. Sürekli video falan filan derken Ertesi gün oldu. Bana TikTok videoları gelmeye başladı. Benim o zaman TikTok hesabım yok. İnsanlar beni TikTok'a koymuş. Ben şok içerisindeyim. Hani herkes videoya koymuş falan. Videolar böyle 500 bin, 600 bin izlenmiş. Daha 24 saat geçmedi aradan. Bu kadar izlenme, bu kadar izlenmeyi bırak. Böyle bir popülerlik olacağını hiç düşünmemiştim. O zaman hissettim işte ya, kesinlikle bu videolar tutacak. Hani paylaşıldıkça bir de viral olacak diye düşündüm ve ben de Instagram ve TikTok hesabımı, daha doğrusu TikTok'um yoktu. TikTok hesabı açtım. Instagram ve TikTok hesabımı oraya pankart şekilde astım iki yana. Dondurma tezgahının olduğu yere. Ondan sonra benim takipçi sayım daha astığımın ilk günü bir anda 500-600 kişi takip etti beni. Hani 1-2 saat geçmeden. Tabii ben şok. Hatta önlük yaptırmayı falan düşündük. Önlükçü aradık, bulamadık. Instagram hesabımı önlüğüme yazacaktık. Bulamadık ama. Kartonla amatörce biraz oldu. İdare ettik. Kartona yazmıştık. İkinci günün akşamı daha bir kalabalık oldu. Artık insanlar arkadaşlarına mı söyledi ya da sosyal medyalarda beni paylaştıkları için insanlar görüp mü gelmeye başladı emin değilim. İkinci gün inanılmaz kalabalıktı. Artık ya onun bir üstü olamaz. Çünkü zaten festival zaten yoğun. Önümüz büyük bir alanda Allah'tan. Bu sefer diğer tezgahların önü kapanmaya başladı. O kadar yoğunlukta. Ben tabii şaşkınlıklar içerisindeyim ve dondurma artık satamıyorum. Yani satamıyorum derken yetişemiyorum satmaya. Orada bir eleman daha olsa belki anca satabilirdik. Hatta Maraşlı bazı arkadaşlar yazdı, abi gelelim yardım edelim falan filan. Onlara buradan teşekkür ediyorum. İkinci günün sonunda 1000 takipçiye falan ulaştım. Yani artı 1000 eklendi benim takipçi sayım, artı 1000 fırladı. Bana gelen videolar daha fazla olmaya başladı. İşte 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon izlenme. Daha 48 saatin içerisindeyiz. O videolardan bir tanesi 24 milyon izlendi. O videoyu buraya ekleyelim. Hatta linkini de buraya koyalım. Girip siz de izleyebilirsiniz. İnanılmaz bir kitleye ulaştı bir anda. Daha sonra 3. günde yetişemiyorum yani. Gerçekten dondurma satmaya yetişemiyorum ve parmaklarım inanılmaz ağrıyor. Dondurma satan arkadaşlar bilir, yeni başlayanlar. Hem ellerim ağrıyor, parmaklarım ağrıyor, hem ayaklarım ağrıyor ayakta durmaktan. Çünkü gün içerisinde dediğim gibi 12 saat ayakta duruyorsun dondurma satmak için. Allah'tan o zaman gücüm kuvvetim yerimdeydi. Hani bulk'taydım, büyüme dönemindeydim. Ondan dolayı iyi hissediyordum kendimi. Ki ilgiden kaynaklı ayrı bir motive oluyorsun. Saatin nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Hatta geceleri bir tane önümüze tezgah açan abi vardı. Saz mı çalıyordu? Keman saz olma. Tayland'da saz mı olur oğlum? Gecelerin sonunda tezgahlar kapanıyordu yavaş yavaş. O sırada bir tane gitar çalan abi geliyordu. Gitarı çok güzel kullanıyordu. Hatta ben dondurmamı alıp genelde onun sürekli çaldığı bir şarkı vardı. Tam o sırada dondurmamı alıp onun videosunu çekiyordum. Sürekli Instagram'a atıyordum. O abimize dondurma veriyorduk, ikram ediyorduk. Artı bahşiş de verdik ufaktan. Onun da işi görülsün.
Çok eğleniyorduk. Çok güzel geçiyordu. Dördüncü gün, beşinci gün zaten artık inanılmaz bir kitleye ulaşmıştık. Ya çok fazla dondurma satıyorduk. Hatta Bangkok'tan Suphanburi'ye gelen bir sürü müşteri olmuştu. Sırf hani dondurma alıp beni videoya çekmek için gelenler vardı. Hatta söylüyorlardı, tanışıyorlardı, Instagram'dan ekliyorlardı. Gün geçtikçe daha fazla kitleye ulaşıyorduk ve her geçen gün kazandığımız paranın miktarı artmaya başladı. Çünkü ben hem dondurmayı daha hızlı satmaya başladım, hem de kitle büyümeye başladı. 3, 4, 5, 6, 7, 8 derken benim Instagram'ım 10 gün içerisinde falan, ilk gittiğimde 3000 takipçim vardı. 10 gün içerisinde 10.000 civarı oldu. Yani 7000'lik bir artış oldu. Ve sürekli DM geliyor Maraş'ta arkadaşlardan, abi beraber yapalım bu işi falan. <laughs> Oğlum bu Maraşlar var ya. Dondurma sattık falan derken 2 haftalık bir süreçte 1600 dolar para kazandım toplam. Çok iyi bir para Türkiye şartlarına göre. Yanlış hatırlamıyorsam dolar o zaman 5-6 civarıydı. Yani 1600 dolar güzel para. Daha sonra farklı projeler yapalım dedik. Yeşil boya alıp yeşile boyanıp halka açılmak istedik. Çin Mahallesi diye bir mahalle var. O zaman da Covid olayları daha böyle yeni yeni gündeme gelmeye başlamıştı. Şubat'ın başları. İster istemez tabii seyahatler falan azalmıştı ama yine de Çin Mahallesi bayağı kalabalıktı. Festivaller bayağı kalabalıktı çünkü kendi halkı geliyordu daha çok yabancıdan ziyade. Boyamızı alırken şöyle bir olay yaşandı. Birkaç yere gittik. Yeşil boya istedik işte vücudumuzu boyayabilmek için. Derdimizi Tayca anlatmaya çalışıyoruz. Amcamın Taycası iyi. İngilizcesi de iyi ama İngilizce bilen çok çıkmıyordu. Tayca derdimizi anlattık. Amcam konuştu. Adam işte konuştuktan sonra bana döndü amcam. Bu boyayı alırız ama dedi çıkmama ihtimali var. Hani boyayı sürdükten sonra boya çıkmayacakmış. Abi o zaman niye sürüyorum hani? <laughs> Düşünsene yeşil geliyorum Türkiye'ye falan. Saçma sapan bir durum. O boyayı almadık tabii. Başka bir dükkandan boya bulduk, aldık. Çin mahallesine gittik. Güzelce boyandık. Amcam boyadı beni o kuvvetli elleriyle. Ne kadar kuvvetli olduğunu şimdi buraya koyalım. Orada işte şu an sıkıyor kendini, çıplak var ya, boxerlı. <laughs> Böyle komik bir arkadaş. Beni o kaslı güçlü kollarıyla boyadıktan sonra önümüze bir tezgah kurduk. Küçük kartondan. Instagram hesabımı yine yazdım oraya. Şov yapmaya başladım. İşte vücudumu gösteriyorum, sıkıyorum kendimi falan. İnsanlar para atıyor ama Ice Cream Man diyorlar bana orada. Hani ne kadar yeşile boyatsan da bir kere artık üstümde etiket var. Ice Cream Man. Ben artık dondurma adamım, anladın mı? Hani o yeşillikte bile tanıyabiliyorlar. O da çok enteresan. Hatta Ice Cream Man deyip para atıyorlardı falan, böyle çok komik. Şov yaptım falan 1-2 saat. Oradan da güzel para kaldırdım. Videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim oradan ne kadar kazandığımı. 2-3 saat geçti, 3-4 saat geçti.
Artık yoruldum tabii, terliyorum falan böyle poz vermekten, fotoğraf çekilmekten, işte insanları kaldırıyorum havaya falan, fotoğraf çekilmek istiyorlar. Karton bayağı parayla doldu. 4-5 saatin sonunda polis geldi. Bildiğin geldi ve bakıyor bize hani ne yapıyoruz diye. Sonra işte Tayca bir şeyler dedi, izin almamız gerekiyormuş falan filan. Böyle gösteri yapamazmışız, tezgahı kaldırmamız lazımmış. Para topluyorduk resmen poz verip hani izin vermediler. İşte tezgahı kaldırın falan derken biz de paraları tabii o sırada cebimize koyuyoruz. Elimizden alabilirler çünkü. O kadar parayı koymak biraz zor oldu. Tezgahı tabii topladık. Tamam dedik, gidiyoruz. Giderken bile arkamdan, önümden, sağımdan, solumdan Ice Cream Man diye bağırıyorlardı. Hulk diyorlardı falan. Çok eğlenceliydi o kısmı da. Pılımızı pırtımızı topladık. Arabamıza bindik. Eve gittik. Paramızı saydık ne kadar kazandık diye. Arkadaşlar 4-5 saatte yaklaşık 300 dolar para kazandık. Şu an dolar 7.2 falan herhalde. 2500 liraya yakın para yapar bu da. Yani çok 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 iyi bir para. Ama tabii Türkiye şartlarında çok iyi para. Orada baht var. Tayland bahtı. Oranın para birimi Tayland bahtı. Dolar kuru orada çok oynamıyor. Hani 10 sene önce nasılsa şimdi de 3 aşağı 5 yukarı aynı. Çok fazla değişkenlik göstermiyor. Ama oranın şartlarına göre de çok iyi para. Orada kazandığım parayla Türkiye'ye dönmek benim için inanılmaz bir duyguydu. Hem sosyal medyamdaki artış hem kazandığım para beni çok tatmin etti. Tayland maceram parayla sonlandı diyebiliriz. Yakın zamanda yine bir Tayland planı olabilir. Şimdilik antrenörlük yapmaya devam. Bu durumlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.